Bu yüz kırk beygir olan motor mu?
yüz yetmiş.
Maşallah.
yüz kırk çekmedi.
Bu şu amblem üzerindeki koruyucu naylon galiba değil mi? Bak çıkarmamışsınız onu.
Hı hı.
<laughs>
Ya, el sürmedi.
Ben de onu söylüyorum.
<laughs> Kaputu el değmedi, orijinal de yani.
Maşallah.
Çok güzel araba.
S. Bu all in one.
İpin ne alemde?
Jant, motor, araba
Bende bunun yüz yirmi ikiliği var da.
Çok yani her şey gaz pedalında.
yıkama.
Her şey sana bağlı. <laughs>
Evet.
Değil mi?
Sağ ayak altında.
Gerçekten. D S G olunca biraz daha iyi galiba.
D S G seninki altı mıydı?
yedi vites mi bunlar, altı mı?
Altı. Bunun yeni kasaları yedi vites yaptı. Onlarda biraz sıkıntı var galiba.
Evet.
Yolda kalıyorlar onlar. Bundan önce yüz kırklığım vardı.
Kalkıp yapıyor.
O da böyle e, fena değildi. Ama e, yakıt yüz otuzu çıkınca yakıyor.
yüz yirmi beşi para da
Turbo devreye girince yani dizelim de var bir tane. O da yakıyor. Her şey evet.
Bunlarda hem turbo hem kompresör var değil mi? Benimkinde ne vardı ya? Benimkinde sadece turbo var galiba.
Kim abi sana şimdi? Hı hı. Motoru kaçma yapalım.
Yoksa sadece kompresör.